Yatmadan önce iki bardak sirkeli su içerseniz vücudunuzu sabaha kadar tamir eder. Sirkeli su bağırsak floranızı güçlendirir. Sirkeli su metabolizmanı uyurken bile aktif ederek zayıflamana yardımcı olur. Sirkeli su bağışıklık sistemini zinde tutar. Sirkeli su kabızlık ve ishal rahatsızlıklarını kısa sürede giderir. Sirkeli su gece boyunca çok rahat ve derin bir uyku uyumanı sağlar. Solunum ve yemek borusu dezenfeksiyonu yaptığı için horlama problemini en aza indirir. Vesselam, vesselam, vesselam.